Değil.
Ne oluyor ya orada?
Bırak beni.
Bekle, dur gidemezsin.
Beklemeyeceğim. Yıllardır yaptığım bu. Yeter artık. Çekil önümden.
Dilek, şimdi olmaz.
Baba? Ne oluyor baba? Ne oluyor? Ben biliyorum babamın eski arkadaşıymış.
Böyle mi söyledin? Yalanlarına bir yenisini daha mı ekledin?
Ne yalanı baba? O senin arkadaşın değil mi?
Dilek, şimdi lütfen git.
Onlara gerçeği söyle Onur.
Baba bir şey söylemeyecek misin? Ne oluyor? Gerçek ne?
Daha fazla saklayamazsın. Söyle artık. Cesaretin yok mu?
Tamam, tamam söz veriyorum. Söz söyleyeceğim. Şimdi git.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Söyleyeceğim.
Sende olmayan cesaret bende var. Bende var.
Dilek söyleyeceğim dedim sana.
Ne zaman?
Şimdi. Şimdi söyleyeceğim. Yeter ki sen git. Bak Dilek burada olmaz. Çocukların önünde olmaz böyle. Lütfen sen gider gitmez onlarla konuşacağım. Söz. Lütfen.
Senden haber bekliyorum. Eğer bu sefer sözünü tutmazsan bir dahaki sefere öyle bir dayanırım ki bu kapıya. Sadece sen değil, hiç kimse, hiçbir güç beni tutamaz Onur.
Ne oluyor baba? O kim?
Bir arkadaşım.
Niye gelmiş, ne istiyor?
Yok bir şeyi. Hadi siz içeri girin. Soğuk oldu.
Şu an baba, şimdi konuşalım.
Hadi oğlum içeri girin. Altan.
Buyurun küçük beyler, içeri geçelim.